Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde melemen. üç kilo domates, kabuğu soyulmuş, ince doğranmış. bir kilo yeşil biber ince doğranmış. dört diş sarımsak ince doğranmış. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı zeytinyağı. Bir çay bardağı zeytinyağını koyalım. Şimdi sarımsağı koyayım. Sarımsağı bir iki döndüreceğim. Konserve çok güzel oluyor. Kışın elinde hazır bir yemek oluyor. Şimdi sarımsaklarım biraz kavruldu. İçerisine biberi koyayım. Biberi de biraz iki üç dakika kavuracağım. Tuzun yarısını şimdi koyayım biberin üzerine. Yarısını da domatesin üzerine koyacağım. Şimdi biberleri iki üç dakika kavurdum. Üzerine domatayı koyayım. Tuzunu da koyayım üzerine. Bir karıştırayım da ağzının kapağını şimdi koyacağım. Şimdi ağzının kapağını koydum, pişmesini bekleyeyim. Hem pişecek hem de suyunu koyaracak. Oh, melemenimiz oldu. Çok da güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Şimdi oldu, kavanozlara koyacağım. Şimdi kavanozlarımı kaynak suya koydum. Kaynak sudan çıkarıp içini dolduracağım. Kavanozları kaynak suda çıkarayım. Tam beş on dakika kaynak suda durdu. Şimdi içerisine katayım. Menemen de sıcak, kavanozlar da sıcak, kapaklar da sıcak olacak. Hepsi de sıcak. Bir parmak eksik koyayım. Şimdi bunun ağzı biraz eksik kaldı. Ötekilerden alacağım. Hepsi bir ayarda olsun. Şimdi havasını aldırayım. Havası olmayabilir ama gene de aldırayım ben. Sulu. Ağzını sileyim. Kapağı şimdi koyayım. Kapak da çok sıcak. Hepsi de kaynar kaynar. Ağzını iyice sıkıyam.
Kapak her sene değişecek. Şimdi iyice sıktım ağzını, ters çevireyim. Sayda kapaklar bir sene kullanılıyor, ondan sonra yeniden alınıyor, değişiyor. Şimdi yapmış olduğum melemeni soğan koymak isterseniz ağzını açarsınız kavanozun. Önden bir soğan acık kavuruverirsiniz, içine katarsınız, iki de yumurta kırır, afiyetle yersiniz. Beğenip paylaşmayı unutmayın, afiyet olsun.